Yönetim Allah'a aittir, otorite Allah'a aittir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü bir safsatadır. Egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır, Allah'ındır ve kıyamet gününe kadar da Allah'ın Allah'ın olacak.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Tağut, Allah'a isyan etmek ile beraber onun kullarını kendisine kul edinme gayretinde olandır. Bu ise şeytan, kahin, dini veya siyasi lider olabilir.
Şeriata hayır demek anayasal bir görevdir.
Anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Allah'ın indirdiği hükümlere muhalif olan ve onların yerine geçmek üzere hükümler icat eden,
Anayasa, devletle birey arasındaki ilişkilerin temel kurallarını belirleyen üstün bir kanundur.
Biz ilhamlarımızı gökten ve gaipten değil, doğrudan doğruya hayattan almıştır.
Allah ve Resulü dışında kendisine muhakeme olunan ve itaat edilen her kişi veya topluluk tağuttur.
Yetkililerimize şu anda başkomutan Cumhurbaşkanımızdır. Başkomutan. Ona itaat edilmesi farzdır.
أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُؤْمِنُونَ بِالْجِبْتِ وَالطَّاغُوتِ وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا.
Tağut kapsamına giren şeyleri ve insanların onlarla olan durumlarını göz önüne alırsak, insanların büyük bir çoğunluğunun Allah'a ibadet etmekten yüz çevirip tağutlara ibadet ettiklerini, Allah ve Resulünün hükmünden yüz çevirip tağutların hükümlerine itaat ettiklerini görürüz. İslam dini bu tağutlardan uzaklaşmadıkça ve onları tekfir etmedikçe gerçekleşmez.
AK Parti din eksenli bir parti değildir. İnsan eksenli bir partidir.
Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik.
Ve biz dinin siyasete alet edilmesine kesinlikle karşı. Partimizin programında laikliği demokrasinin vazgeçilmez şartı, din ve vicdan hürriyetinin teminatı olarak gördüğümüz açıkça
Kendileri de Müslümanız geçiniyor. Gavuruz da demiyorlar. Şeriat nedir? Eşittir İslam'dır.
Vallahi buna inanmayan kafirdir. Vallahi kafir. Ve men lem yahkum bimâ enzelallah. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler. E layık düzende Allah'ın indirdiğiyle hükmedebiliyor musun? Bu kadar ayet var. E sen nasıl dersin ki şimdi laiklik iyidir? Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek iyidir. Bu lafı dinlemek de şirktir. Duymak da şirktir. Her şeriatçı eşittir Müslüman, her Müslüman eşittir şeriatçıdır. Ben şeriatçı değilim diyen Müslüman değildir. Stalin gibi, aynı Ebu Cehil gibi kafir. Bak aynısını söylüyorum, hiç şüphe etmeyin. Ben şeriatçı değilim diyen, kısas devri geçmiştir diyen, faizsiz ekonomi düzelemez diyen, Yahudi Hristiyanlara uymadan ilerlenemez diyen, efendim Allah'ın bir helalına haram diyen, bir haramına helal diyen insanlar namaz da kılsalar, hacca da gitseler kafirdir. Bunlara Müslüman diyen de kafirdir. Çünkü adam diyor ki Allah'ın şu hükmü yanlıştır diyor. Adam diyor ki Allah'ın kanunları eksiktir diyor. Adam diyor ki bu helal etmiş Allah ama bu yasaktır diyor. Bu haram etmiş ama Allah bunu ben serbest ediyorum diyor. Bu adama Müslüman diyen de kafirdir. Ondan sonraki fetva, şeriatçı değilim diyenin selamı alınmaz. Selam verilmez. Şeriatçı değilim diyene kız verilmez. Şeriatçı değilim diyen ölse cenazesi kılınmaz, mezarında durulmaz, Müslüman mezarlığına konulmaz.
Yarattıkları hakkında hüküm verme, hüküm koyma hakkı Allah'ındır. Kimse bu hakkı gasp edemez. Ederse kafir olur, müşrik olur. Bunu anlamıyorsan namaz kılma. Bunu anlamıyorsan hacca gitme. Ebu Cehil diyordu ki, din işleri ayrı olsun, devlet işleri ayrı olsun dediği için vallahi kafir oluyordu. Vallahi burayı anlamadan iman etmiş olamayız. Allah vardır diyen mümin olamaz. Allah birdir diyen de mümin olamaz. Ta ki Allah'ın yarattığı mahlukat, mevcudat üzerinde hüküm koyma, kanun koyma, tasarruf etme hakkını kabul etmedikçe. İşte bütün mesele buradan kaynaklanıyor. Bunu anlatmamız lazım topluma. Hakimiyet hakkını, kanun koyma hakkını, yarattıkları hakkında hüküm verme, hüküm koyma hakkı Allah'ındır. Kimse bu hakkı gasp edemez. Ederse kafir olur, müşrik olur. Böyle bir yetkisi yok insanın. Demek ki bak Allah'ın hükümlerini muteber olmaktan çıkartmışlar. Bunu anlamıyorsan namaz kılma. Bunu anlamıyorsan hacca gitme. Öyle bir ülkede yaşıyorsun ki Allah'ın hükümlerini geçerli olmaktan çıkartmışlar.
Allah diyor yeryüzüne karışmasın diyor, devlete karışmasın diyor. Yeryüzü Allah'ınsa istediği gibi hüküm koyacak. Allah'ın indirdiği, peygamber vasıtasıyla gönderdiği hükümler dururken o hükümleri kaldırıp da yerine İsviçre'den hükümler ve kanunlar alanlar kafir olanların ta kendileridir diyor. Ayet bunu söylüyor. Bak o söz İslam'a uymadı. Kur'an'a uymadığı sürece hiçbir sözü kabul edemezsin. Hiçbir ilkeyi kabul edemezsin. Laiklik şirktir. Laiklik kafirliktir. Bir Müslüman ben laikliği benimsiyorum dediği andan itibaren göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ı şahit tutuyorum ki kafir olur. Hani tevhid, vahdaniyet kalmış mı? Tevhid kalmış mı? Yerini şirk almıştır. Şirk. Türkiye müşriktir. Devlet müşriktir, yönetim müşriktir.